Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, blöf yapmıyoruz, haritadan sileceğiz dedi. Rusya'dan nükleer silah mesajı geldi. Blöf yapmıyoruz dedi. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Medvedev, gerekli olduğunda nükleer silah kullanmaya hakkımız var, blöf yapmıyoruz dedi. Rusya'nın eski devlet başkanı, şimdiki Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, nükleer silahların kullanımıyla ilgili açıklama yaptı. Medvedev, nükleer dahil herhangi bir Rus silahı Rusya'ya ait olduğu kabul edilen toprakları savunmak için kullanılabilir. Gerekli olduğunda nükleer silah kullanmaya hakkımız var, blöf yapmıyoruz açıklamasında bulundu. Kıymetli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş 24 Şubat'tan itibaren hız kesmeden ve şiddetini artırarak devam ediyor. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Rusya Luhansk ve Luhansk bölgelerinde referandum yapmış ve halkın çoğunluğu topraklarının Rusya'ya bağlanması için sandıkta evet oyu kullanmıştı. Batı tarafından Amerika, İngiltere ve Almanya tarafından özellikle bu referandumun sonucu ne olursa olsun biz o toprakları Ukrayna'nın toprağı olarak kabul etmeye devam edeceğiz açıklamaları gelmişti. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta hemen hemen dünyadaki tüm ülkeler bir taraf tutmuş, Türkiye ise Ukrayna'ya yardım malzemelerini gönderirken Rusya ile de diplomatik ilişkilerini sürdürmüştü. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda tüm dünyanın krizi haline gelen tahıl koridoru meselesini Türkiye'nin arabuluculuğunda Rusya ve Ukrayna'nın masaya oturmasıyla İstanbul'da çözüme kavuşturulmuştu. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.